N S iki yüzde e, kontak açıldığı zaman arka kuyruk kısmından nereden elektrik alacağınızı anlatacağım size. Buradaki kabloda normalde elektrik yok. Yani kontak kapalıyken elektrik yok. Kontağı açtığınız zaman elektrik geliyor ve sürekli geliyor. Şurada e, stopa giden bir kablomuz var burada. Şurada. Bu stopa giden kablolar içerisinde üç tane kablomuz var şurada. Bunun içerisinde kırmızı kabloyu e, kullanacağız. Yani ben şu an bantladığım için orayı gösteremem açıp da. Hangisi olduğunu göster söyleyeyim en azından. Kırmızı kablo. E, kabloyu kesmezseniz daha iyi olur. Ben e, dış yüzeyini böyle yavaşça plastiğini maket bıçağıyla soydum. Ardından e, ek aldığım kabloyu ona doladım. Üstüne de lehim atıp kapattım bu şekilde. E, sonradan hani vazgeçtiğiniz zaman bir şey olursa sonradan eklediğiniz kabloyu çıkarırsınız. Sökersiniz. E, orijinal kabloyla bantlayıp geçersiniz. Yani bu orijinal kabloyu kes, e, zaten keserseniz şöyle bir sıkıntı da var. Kabloyu keserseniz diğer kablolar uzun kalacak. Öyle bir problem de var. Onun yüzünden kesmeden dışarıdan yama yapsanız daha iyi. Tabii lehimleyin ki oksitlenme olaylarına karşı lehim kullanmanızda da e, lehim kullanmanız sizin açınızdan daha iyi olur. Ön tarafta ise şu burada gündüz ledleri var. Üstünde biraz yük var motorun. Şöyle yavaşça bir çevireyim. Bir şeyleri dökmeden. Şimdi şu altta şu gündüz ledinin olduğu yerde şurada parmağınızı soktuğunuz zaman yani şu an görünüyor mesela şurada. Onu şuradan çekince plastik şey var. Tam görünüyor mu bilmiyorum. Şurada. Şu kablosu görünüyor zaten. Şöyle. Şuradaki kablo görünüyor mu bilmiyorum. Neyse zaten alttan bakınca siz görürsünüz. Kablolara sürekli elektrik geliyor kontağı açtığınız zaman. Yani şu ışık, şu ışık sürekli yanıyor. Önden de oradan alabilirsiniz. Ben oradan değil de biraz daha yukarıdan aldım elektriği. Yani sis farı için L E D olan sis farlarına vesaire kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir sıkıntı var tabi. Normal far gibi, xenon far gibi bir şey, yüksek elektrik çeken bir şey takacaksanız normal farın üzerinden gitmenize fayda var. Çünkü orada mühendisler ona göre ayarlamış. Yani ufak akımlar için ayarlamış. Yüksek akım çekecek şekilde bağlamamız sizin açınızdan faydalı olur. Hem motor elektrik kabloları açısından da faydalı olacaktır. Ee, N S iki yüzde arkadan, seleden ve önden elektriği bu şekilde alabilirsiniz.